Doğu Akdeniz'deki gerilimin yaşanmasında o arkadaki isimlerden birisi Fransa Cumhurbaşkanı Macron. Her ne kadar Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi o bölgede e, hak sahibi olması gerekirken ama Fransa Cumhurbaşkanı Macron daima gerilimi tırmandıran açıklamalarda bulunmuştu. Kendi ülkesinden de eleştiriler geliyordu Macron'a ki son olarak Fransız gazetesi L'Opinion da Macron yönetimini eleştirdi ve Yunanistan'ın peşinden gitmemeliyiz denilerek özellikle Türkiye ile ilgili diyalog çağrısında bulunuldu.
Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ın peşinden gitmemeliyiz. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'u hedef alan bu ifadeler Fransa basınında yer aldı.
Mais plutôt de
Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı kışkırtan Macron'a diyalog çağrısı yapıldı. Macron'u eleştiren Fransız L'Opinion gazetesi, Paris yönetiminin bölgedeki tansiyonu düşürmesi gerektiğini yazdı. Haberde ayrıca Yunanistan'la Türkiye'nin arasında yaşanan gerilimin yeni olmadığı ifade edildi. Avrupa Birliği ve NATO'nun da yaşanan krize yönelik isteğinin bu yönde olduğunun altı çizildi. Haberde son olarak Fransa'nın Yunanistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin peşinden gitmemesi gerektiği belirtildi.
deux lignes de force communes.
Paris yönetiminin attığı adımların hali hazırda yüksek olan tansiyonu daha da yükselttiğine dikkat çekildi.